Bir dakikada Premiere'den herkese merhaba. Bugün en hızlı şekliyle efekt nasıl kopyalanır bunu göstereceğim. Videomuzun üstüne tıklıyoruz. Effect Controls paneline gidiyoruz ve buradan kopyalamak istediğimiz efekti seçeceğiz. Ben Lumetri Color seçiyorum. Kontrol C'ye tıklıyorum. Sonrasında ise yapıştırmak istediğim videoyu seçiyorum. Burada yine Effect Controls'e gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi Lumetri Color yok ve Kontrol V diyoruz. Efektimizi yapıştırmış oluyoruz. Bunun dışında diğer bir yöntem içinse yine kopyalamak istediğimiz videoyu seçip Kontrol C diyoruz. Yapıştırmak istediğimiz videoyu seçiyorum. Edit kısmına gidiyorum. Paste Attributes penceresini açıp buradan istediğiniz efekti yapıştırabilirsiniz. Bunları aktif edip ben bunları kapatıyorum şimdi. Ve sadece Lumetri Color kalıyor. Sonrasındaysa OK tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi efekt yapıştırılmış oluyor buraya. Bunu tekrar siliyorum. Üçüncü bir yöntemse videomuzu seçip efektimizi tekrar seçiyorum. Kontrol C diyorum ve toplu olarak videolarımızı seçip Kontrol V diyorum. Ve bütün hepsine yapıştırılmış oluyor. Bunu tek tek kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi hepsinde Lumetri Color artık aktif durumda. Görmüş olduğunuz gibi efekt kopyalamak işte bu kadar kolay ve basit. Premiere'i en hızlı şekliyle öğrenebilmek için kanalımı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.